Survivor'da bu hafta büyük şok. Bakın çoğu kişinin şampiyon olarak aday gösterdiği, kendisi de gelir gelmez ben finale kadar zaten gideceğim diyerek açıklamalar yaptığı, iki bin yirmi bir sezonunda ise şampiyonluğu ucundan kaçıran Poyraz yoksa çok erken bir vedayla adaya veda mı edecek? Herkesi şok eden o detay ne? Bu haftanın düellosunda elenerek evine dönen kişi yoksa gerçekten Poyraz olabilir mi? Herkesi şok eden büyük eleme. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Poyraz geçen yıl çok vahim bir şekilde elenmişti. Potaya girmeyi aslında kendisi istedi. Gayet özgüvenli bir şekilde arkadaşları için kendisini öne attı. Ondan sonra potaya karşısına Sercan'ı çağırdı ve beş sıfır yenildi. Ondan sonra da kendisiyle dalga geçti. Seni artık gönderdik, tabutunu bile gömdük dediği Hakan tarafından da ağır bir şekilde mağlubiyetle maalesef ki elenmişti. Durum böyle olunca Poyraz asla bu hafta kesinlikle elenemez den denemiyor. Bu yüzden hatta bazı ortaya atılan iddialara göre Poyraz daha bu haftadan gelir gelmez eleneceği de söyleniyor. Fakat ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Normal şartlarda olsa bu olabilirdi. Mesela Poyraz bu potada elenebilirdi. Fakat pota bu hafta şekillendiği gibi Doğuş, Yunus Emre, Poyraz şeklinde olsaydı ve Efecan belki olabilirdi. Fakat karşıda bir çılgın Sedat gerçeği var. Parkurda çok yavaş, atışları yapamıyor, sakatlıktan döndü ve yaşı da gerçekten çok ileri. Bu yüzden bu hafta böyle bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Arkadaşım sence Poyraz elenir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.